Arkadaşlar işe geç kalacağım. Hemen gidip pizzacı dükkanımı açmam lazım. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi, videoyu beğenin arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman gidelim ve aşağı şöyle bakalım. Ne yapıyorsunuz burada?
İyi hayatım, ne yapalım, oturuyoruz, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Arkadaşlar sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi, videoyu beğenin.
Arkadaşlar videoyu beğenenler, kanala abone olanlar inşallah istediği her şey olur. Amin.
Evet deadpies ailesi, bunları yaparsanız çok memnun kalırız arkadaşlar ailecek. Şimdi benim hızlı bir şekilde gidip dükkanı açmam lazım. Ondan önce birazcık şu tavuktan yesem hiç fena olmaz. Biraz arkadaşlar gözümün önüne geleyim yani. Hani bir kendime geleyim.
Afiyet olsun aşkım.
Sağ ol canım benim. Arkadaşlar şöyle şunu yiyelim. Tamamdır. O zaman gidelim ve şu dükkanı bir an önce açalım deadpies ailesi. Yeter artık arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle gidiyorum arkadaşlar. Pizzacı dükkanımız gördüğünüz gibi orada. Şurayı da kapatalım arkadaşlar garajımızı. Evet arkadaşlar, deadpies Pizza'ya geldik gördüğünüz gibi. Şöyle kapısını açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burayı şöyle çevirelim arkadaşlar. Artık açık demek. Şimdi arkadaşlar hemen tezgahımıza geçelim. Pizzalarımız da gördüğünüz gibi fırınlardan yeni çıktı. Kutular da burada arkadaşlar. Evleri sipariş de var. Vallahi deadpies ailesi ben bu işi yapıyorum arkadaş. Aha, açar açmaz bile bir tane müşteri geldi arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım yanına. Merhaba kardeşim.
Onu selamun aleyküm, bana bir tane pizza.
Sana bir tane pizza mı?
Onu öyle bana bir tane pizza, bir tane daha yerim istersen ona bakacağım. Bir karnım doyacak mı bakacağım.
Tamam efendim, hemen getireyim size pizzanızı.
Ona burak pizzası güzel mi la?
Çok güzel vallahi. Bir ye, parmaklarını da yersin üstüne. Hangisini versem? Şunlar daha güzel. Şunu alalım arkadaşlar. Pizza, pizza geliyor efendim, geliyor. Şöyle pizzanızı şöyle vereyim önünüze.
Ona çok teşekkür ederim canım benim.
Önemli değil, afiyet bal şeker olsun efendim benim. Hadi bakalım arka, ben yerime geçeyim şöyle en iyisi. Arkadaşlar bu iş de ama zor iş ya. Ve o kadar çok para da kazanmıyorum. Yani 3-5 kuruş kazanıyorum alt tarafı. Gördüğünüz gibi telefon falan aldım arkadaşlar. Ona da yeni bir tane. Vallahi işler bir yoluna girsin deadpies ailesi. 10 numara 5 yıldız. Şunu da şunun içine koyalım arkadaşlar. Evet, bunun içine de bir tane pizza koydum deadpies ailesi. Bu pizzayı da arkadaşlar tabii ki evlere sipariş olarak götüreceğiz. Şöyle yerimize doğru geçelim bakalım arkadaşlar. Evet deadpies ailesi, daha fazla misafir... Ay, sipariş bekleyeceğim diyecektim. Bu ne böyle? Aa, fakir alıyor. Hayırdır inşallah arkadaşlar. Açalım bakalım şöyle. Heh, alo kardeşim.
Birader neredesin, neredesin?
Nerede miyim? Dükkandayım kardeşim. Satışlar, pizzalar. Yani İtalyan pizzası pişirmekle meşgulüm. Buyur.
Lan oğlum acil gelmen lazım.
Ha, nereye gelmem lazım?
Basbayağı gelmen lazım birader. Hemen karavanın oraya gel. Bizim satın aldığımız eski karavan var ya, benim yaşadığım.
Tamam hadi kapat, geliyorum. Acil dediğine göre vardır bir bildiğin. Hadi bakalım şöyle kapatalım. Fakire yeni bir karavan aldık. Orada yaşamaya karar verdi arkadaşlar. Şimdi beni oraya çağırıyor. Afiyet bal şeker olsun, ben geliyorum.
Anam ne güzel pizza lan.
Arkadaşlar vallahi yiyor, iyi bari, sevdi pizzayı da. Karavanın oraya doğru gidelim bakalım. Yine fakir ne işler karıştırıyor göreceğiz. Şuradan şöyle geçelim. Arkadaşlar Karavanın orada bir şeyler oluyor ya. Bu ne? Şuna bakın. Resmen kekeledim. Şöyle gidelim arkadaşlar karavanın oradan. Fakir neredesin? Aha. Oğlum gene ne altlar karıştırıyorsun lan?
Vallahi bir yanlar karıştırmıyorum birader. Seni elmas dünyasına göndereceğim birader.
<laughs> Ne dünyasına ne dünyasına ya fakir, bırak bu işleri. Bu ne böyle kardeşim? Burayı niye böyle bir çitledin, etrafını çevirmişsin?
Orada gizli bölüm var da ondan ulan ondan.
<laughs> İyi saçmalıyorsun he. Neyse biraz karavana gireyim de uyuyayım, beni rahat bırak kardeşim. Beni trollemeye çağırmış. Resmen benimle dalga geçiyor. Allah Allah, şuna bak, zaten evinde böyle bir resim olan adamdan ne beklerim ki ya? Şöyle girelim arkadaşlar eve. Oh, buraya yatacağım da yatılmaz buraya. Şuraya bak. Ay iğrenç arkadaşlar, iğrenç, çıkalım.
Lan birader gel buraya gel. Allah aşkına gel ya.
Tamam kardeşim geleyim. Heh, ne var burada? Ne gizli geçidi olabilir ki? Allah, ne oluyor lan? Bloğun içine giriyorum. Burada görünmez blok var.
He, günaydın günaydın.
Günaydın kardeşim de ne altlar karıştırıyorsun lan burada diyecektim, bu ne? Arkadaşlar olamaz. Bu fakir bir altlar karıştırıyor. Kardeşim bu ne?
Sakalımız da var, sözümüz dinlenmiyor arkadaş.
Bu ne fakir böyle?
Bunu alacaksın birader. İçerideki elmas portalı girip elmas dünyasından elmas toplayacaksın. Anlaştık mı birader? Ama dikkatli et, tehlikeli adamlar var.
Tehlikeli adamlar mı var? Hey de bu kazma böyle neyi var ki? Bu kazmada sanki farklı bir şey var.
Çok zehirli birader, gittiğinde görürsün. Hadi bay bay.
Allah Allah, demek öyle. Dur bakalım arkadaşlar, şöyle gidelim aşağı doğru. Vallahi billahi bir dakika, şöyle şarteli indiriyorum. Aha vallahi bir şeyler oluyor. Kapı açıldı. Olamaz. Demek burası he. Vay canına fakir, burası mıydı?
Aynen öyle, burası birader. Gir hadi.
Tamam kardeşim. Giriyorum. Arkadaşlar vallahi gireceğim galiba. Olamaz deadpies ailesi, olamaz. O zaman hadi bismillah. Giriyorum. Giriyorum. Oh vallahi olamaz. Olamaz. Vallahi geldim. deadpies ailesi ne oluyor burada? Bismillahirrahmanirrahim. Resmen yeni bir dünyaya geldim ve burası elmastan. Dur bakayım şunların yanına gideyim. Ne yapıyorsunuz burada?
Ona Mahmut yabancı git lan. Git lan buradan.
Oğlum sakin ol. Sakin ol.
Ona Mahmut vallahi yabancı bu adam elmastan diye. İlk defa böyle bir şey görüyorum hayatımda.
Neyse arkadaşlar, ben en iyisi fazla çaktırmadan gideyim. Bu ne böyle? Et var burada. Eti şöyle atalım. Benim zaten kazmak istediğim şeyler belli. Şuna bak. Of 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 of. Arkadaşlar şuraya bakın. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şunlardan iyicene kazıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle. Oh oh oh. Vallahi deadpies ailesi paraya para demeyeceğim. Şunları şöyle alalım arkadaşlar. Tamamdır. Şunları şöyle alıyorum. Çok güzel çok güzel çok güzel. Şimdiden bile envanterim doldu sayılır. Şuna bak ya. Ben ne yapacağım lan bu kadar parayı? Ne yapacağım? Allah kahretsin arkadaşlar, var ya bu kadar para var ya beni var ya çok değiştirir ya. Yemin ederim değiştirir. Heh, tamamdır, şunları da al al al, topla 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 topla. Hepsini topla topla oğlum. Allah, vallahi envanterim dolacak arkadaşlar. deadpies ailesi envanterim dolacak. Vallahi köylüler birazcık ödünç alıyorum. Kusura bakmıyorsunuz değil mi? İyi, gören yok. Arkadaşlar iyi de fakirin burasının tehlikeli olduğunu söyledi. Acaba tehlike ne? Dur bakayım şöyle gideyim bakayım evlere. Ben... <gasps> Ana.
Onu sen daha yeni benim evime mi girdin la?
Yok da ne evine gireceğim? Sen hayal gördün herhalde.
Onu sen benim evime girdin la, doğruyu söyle.
He, Bu da senin evin miydi? Karıştırdım. Benim amcam da burada oturuyor da kendisi Elmas Mahmut olur.
Onu buradaki herkes Elmas Mahmut la.
Ha iyi tamam, hadi görüşürüz. Bay bay.
Ona nereye gidiyorsun? Gel lan aşağı kahve çek bir tane.
Allah başıma bela olacak. Git lan başımdan. Arkadaşlar şu portalı kaybetmememiz lazım. Şunları şöyle alalım deadpies ailesi. Of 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 arkadaşlar yemin ederim var ya paraya para demeyeceğim. Çok iyi çok iyi çok iyi. Fakir bana arkadaşlar silah vermişti. O da sırt çantamda. Şöyle sırtımdaki çantayı da alayım elime. Tamamdır deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi çantamda silahım da var. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman bu silahı kullanabilirim deadpies ailesi. Şimdi birazcık daha elmas kasmam lazım. Zaten bitti sayılır. Şuradan birazcık daha topladık mıydı arkadaşlar? Çok güzel. Tamamdır, şunları topla topla topla. Hepsini sandığa çantama koyacağım deadpies ailesi. Sandığa diyorum bak ya. Ne sandığı oğlum, çanta. Şunları da al. Tamamdır, şöyle şöyle. Şunların hepsini koy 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 koy. deadpies ailesi var ya yemin ederim zengin edeceğim ya. Ben var ya zengin olacağım. Şu silahımı alayım arkadaşlar şöyle. Tamamdır, şunları şöyle alalım deadpies ailesi. Tamamdır, şunları topla topla topla. Şöyle şunları da. Tamamdır arkadaşlar. Şunları da şöyle koy. Birazcık da şuradan alalım. Çaktırma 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 çaktırma. Tamamdır arkadaşlar. Tamam, topla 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 topla. Allah! Zengin oldum.
Ona biri benim evimi mi kırıyor la?
Yok lan, rüyanda gördün galiba. Hemen şöyle kayalım arkaya, yoksa sıkıntı çıkacak. Çantamı sırtıma takayım. Silah... Lan! Ne oluyor lan orada? Bunlar kim böyle? Bir saniye bismillah, siz kimsiniz?
Merhaba, biz buranın korumalarıyız. Sen kimsin arasın? Kimliği belirlenemez kişi birisi bu portaldan çıktı. Bu portala kimse giremez.
Girmem lazım ama girmem lazım. Allah saldırıyorlar saldırıyorlar lan. Köpekler geliyor, gidin lan. Oğlum gitsenize lan. Oğlum bak vallahi bırakın peşimi, beni çıldırtmayın. Allah Allah bak geliyorlar arkadaşlar, köpekler geliyor. Şöyle arkaya şunların işini bitirelim. Allah köpek var ya beni koparacak. Ulan arkadaşlar var ya yemin ederim öleceğim galiba. Gel lan buraya. Heh, tamamdır. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şunların işini bitireyim deadpies ailesi. Hop al bakalım. Hop al al al. Şöyle arkadaşlar işlerini bitiriyorum. Gelin bakalım.
Onu gel lan buraya, seni geberteceğim.
Ha geberteceksin aynen. Gel bakalım buraya. Şöyle. Evet arkadaşlar şu anda işlerini bitiriyorum. Sen de gel. Hop şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Oo vallahi arkadaşlar sıkıntı. Hop hop. Hop. Evet vurdum arkadaşlar. Geliyor geliyor geliyor. Hop hop hop. Allah. İndirdim, tamamdır. O zaman deadpies ailesi şimdi buradan evime dönmem lazım. Artık o zaman videomuzu sunayım. Sen videoyu beğenmeyi ve kanalıma beni. Hadi bakalım deadpies ailesi. Videoyu beğenin. Hepinizi çok seviyorum. Sağ sol çıkan iki tane süper video tıklayın arkadaşlar. Hadi bakalım deadpies ailesi. Şimdi buradan içeri geçip tekrardan köye döneceğim deadpies ailesi. Var ya parayı buldum arkadaşlar. Ara sıraya böyle buraya gelir böyle elmasları kasarım. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın, bay bay. Sağ sol çıkan iki tane tıklayın ve ortadan kanalıma bildirimleri açın. Bay bay.